City Language School'dayız. Burası Dame Street'te, yani merkezde. E, Dame Street dediğimiz yer Dublin'in en bilindik merkezi konumlarından bir tanesi. Temple Bar'a buradan iki dakika yürüme mesafesinde. Aynı zamanda Dame Street şubesinde toplamda on sınıf bulunuyor. Butik bir okul diyemeyiz. Hadi şimdi biraz yukarı gezelim. Resepsiyondayız. Burada herhangi bir sorununuz olduğunda buraya gelip yardım isteyebiliyorsunuz. Bir diğer özelliği de her sınıfın Dublin'le alakalı farklı bir ismi var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Burada Dublin'le alakalı örneğin Trinity, Smithfield, bunlar bazen bir yer ismi veyahut da bir bina ismi de olabilir. Şimdi sizlere Trinity sınıfını göstereceğim. Sınıflar gayet ferah ve geniş. Nationality Mix'ten bahsetmek istiyorum. Bu okulda Brezilya e, popülasyonu ve Güney Amerika popülasyonu biraz yüksek. yüzde dokuz oranında Türk öğrenci mevcut. Buradan dışarıdan da ne kadar merkezde olduğumuzu aslında görebilirsiniz. Burası da öğrencilerin sosyal alanları. Burada sosyalleştikleri bir alan var. Otomatlar, mikrodalgalar. Öğrenciler burada boş vakitlerini değerlendirebiliyorlar.